Karşınızda devasa unicornum. Adı ne olabilir bu sevimli yaratığın adı? Orta halli çocuk. Bakalım içinden ne çıkacak? P K X D'ye başlıyor. Bugün P K X D'deki bütün efsanevi petlerimi büyüteceğim. Zaten efsanevi üç tane hayvan var biliyorsunuz. Ateş tilkisi, kara panter ve unicorn arkadaşlar. Abone olduysa, like'ları da atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Gördüğünüz gibi Neşeli ile başlıyorum. Neşeli'nin çok az ihtiyacı kaldı. Bilerek böyle yaptım. Ve onun ihtiyaçlarını gidererek ayaklarını çıkacağız ve ateş tilkisine de isim koyma zamanı geldi diye düşünüyorum artık. O yüzden ateş tilkime de bir isim koyacağım. Hemen şuradan gidelim. Evet, hadi bakalım. Burada pet odası burada arkadaşlar. Hemen. Heh. Hadi bakalım. Şimdi ne ihtiyacı gelmiş? Su ihtiyacı gelmiş. Güzel. İç bakalım suyunu. Aferin. Ay çok tatlı, içmiyor mu ya? Hadi hadi büyüyeceksin. Hadi bakalım. Arada bir sizi de. Evet. Aha aha ne? Oğlum büyüdü mü? Ay son iki ihtiyaç falan. Çok mutluyum gerçekten, çok heyecanlıyım. Unicorn'un çok da büyümesini istemiyorum ama devasa olacak yani benim yarım kadar, neredeyse yarısı kadar. Yani belime geliyor gördüğünüz gibi. Şöyle aksesuar takınca bayağı belimde oluyor ve arkadaşlar evet, ateş tilkime de birazdan bir isim koyacağız. Onu da ne koyacağımızı e, öğrenmek için videoyu sonuna kadar izleyin. Vay, Eslem D J'lik yapıyor dostum. <laughs> Hadi bakalım, hep beraber selfie çekinelim. <laughs> Oldu bence. Bunu akışta paylaşacağım. Evet, hadi bakalım. on nokta altı K takipçi, çok mutluyum arkadaşlar. Bu gidişle kanal abonem kadar takipçim olacak. Evet, hadi bakalım. Hadi gelin gelin arkadaşlar, çıkalım artık evden, robotun oraya falan gidelim. Robotta yarışalım. Gel bakalım. Aa, arkadaşımızın da yani Müge'nin de ateş tilkisi varmış, vay canına. La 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 la. Çok harikasın diyor. Teşekkürler. Hadi suya atlayalım. bir iki üç go. <laughs> Ya Pet Festivali devam etseydi çok güzel olurdu ama <gasps> orada bir kutu var arkadaşlar. Bakın. Orada sihirli bir kutu var. Onu almaya çalışalım. Nasıl alabiliriz? Aa, bir saniye bir saniye. Onu bir şekilde almamız gerekiyor arkadaşlar. Daha yeni gördüm. Yemin ederim bilmiyordum yerini. Hemen o zaman şu içecekten içelim ama oraya nasıl çık- çıkacağımız konusunda bir gram fikrim yok gerçekten. Aklıma bir fikir geldi. Robotun tepesinden uçarak ay veya buraya bir çıkalım, tamam mı? Ama tekrar içeriz bu içecekten, bu sihirli içecekten. Hop.
Hop. Dostum kafanı bir çevirme ya. Hah, hah. Çok güzel, nasıl çıktın oraya? Woo! Geldik vallahi geldik. Vallahi billahi geldik. Çok mutluyum o yüzden. Ve aldım kutuyu. Bakalım içinden ne çıkacak? beş yüz lira. Tam tamına beş yüz lira. elli bilet çıktı. Başka da bir şey çıkmadı ama gerçekten harika, uçarak da geri ineceğim. Woo! Şöyle. Aa, keşke böyle selfie çekilseydim. Şöyle şurada bir kutu var derdim. Evet, şöyle bir şey yapıp size kutunun yerini göstermek istiyorum. Evet, hadi bakalım. Siz de isterseniz alabilirsiniz o kutuyu. Tam şurada arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Evet, arkadaşlar paylaştım. Böylece siz de kutunun yerini görmüş olursunuz. Tabii kutu varken çekseydim daha mantıklıydı biliyorum. Evet, tamam, zaten iyi oldu. Vay, aşağı düşmüşüm ben çoktan. Ben neden aşağı düşmüşüm ya? Neşeli gel seni be- besleyelim hadi. Gel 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 gel. Herkesin ateş tilkisi var ya. Hadi bakalım gidelim. Hadi bakalım Neşeli'yi besleyelim böylece. Ye bakalım bunu, tamam mı? Hapur hapur ye. Oh, hapur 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 hapur. Hadi bakalım. Beşinci seviyeye gel canım Neşelim. Neşelim. Annesinin bir tanesi. Ablasının bir tanesi. Bakın arkadaşlar bir tane ihtiyacı kalmış. Bakın. Evet. Ben biraz daha büyüyünce arkadaşlar Neşeli'nin annesi olacağım ama şu anlık ablasıyım. <laughs> Neşeli o zaman e, ne takalım? Başka bir şeyler takalım. Şuna bak ya, tipini yedim. Çok şekersin sen ya. Aa, gerçekten çok tatlı değil mi ama? Oo, hele şuna bak. Ejderha yemiş benim minik unicornum. Tabi birazdan minik olmayacak. Hatta şöyle aslan e, yelesi takmak istiyorum. Minik olmadığını göstermek amaçlı arkadaşlar. Evet, hemen son ihtiyaç sanırım arkadaşlar. Hadi artık gelsin son ihtiyacında ya. Neyse biz o sırada robotla yarışalım. O zamana kadar gelir. Gerçekten inanmıyorum sihirli kutu bulduğumuza ya. Hadi bakalım. Acaba birinci olur muyum? İnşallah birinci olurum. Valla bu sefer birinci olmayı çok istiyorum. Gerçi hepsini istiyorum ama. Hop. Vay, herkeste de şu hız kostümünden var. Biriktirip alıyorsunuz galiba. Ama ben gerçekten çok istiyorum hız kostümünden. Ya al alabilirim sizler için belki. Ee, evet arkadaşlar ve siz de P K X D'de bana bir görev verebilirsiniz. O görevi yapamazsam da yanında cezasını yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar şimdi robotla yarışacağız. Zaten robotla yarıştıkça da büyüyor unicorn'um biliyorsunuz. Hadi bakalım. bir, iki, üç dansı başlat dostum. Dans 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 hadi. Hadi birinci olalım ne olur ne olur. üç, iki, bir Başladı. Ne kadar çabuk bitirsiniz e, unicornunuz o kadar çabuk büyür arkadaşlar. Hop. Bence yaparız ya. Lütfen yapalım. Eyvah. Eyvah diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Gerçekten başka da bir şey demiyorum ya. Sonuncu olduk, sonuncu. Sonunculuk ne demek ya? İkinci mi? Birinci mi? Yo değil. Aa, dördüncüymüş. Şöyle hiç oyalanmayacağım buralarda. Gerçekten. Hop. Kayboldum. Ya Allah. Hadi hadi hadi. Hayır. Neden bu oldu şimdi ya? Of. Şu uçarak geç dostum. Hiç uğraşmayacağım. Hadi ne olur. Hadi. Ya Deniz Evrim beni bekliyor. Şampiyon sensin diyor. Tamam geçelim mi o zaman? Geç. Evet geçelim. Beşinci seviyeye mi yükseldi? Allah bir dakika. Bir dakika ne oldu? Unicorn'cum. Neredesin canım? Lütfen canlan bak lütfen, üzülüyorum ben sen böyle yapınca. Unicorn'un duş ihtiyacı geldi. Yaşasın, sonunda büyüteceğiz ve Ateş Tilkisi'ne isim vereceğiz. Ateş Tilkime de e, Osman tarzında bir isim vermeyi düşünüyorum. Ateş Tilkim kız olsun ya. Osman sadece e, Kara Panter'im erkek. Neşeli kız. E, bence bakayım tipine. Evet ya, bu da kız olsun veya erkek olabilir. Çok tatlı. Ne olursa olsun olursa olsun seveceğim. Çok şeker çünkü. Evet, üç efsanevi peti de sizin, sizler için topladım. Para harcadım. Yılmadım. <laughs> Para yatırdım ama topladım sizler için. Ya? Hadi hadi ne olur son ihtiyaç. Bak herkes, bak bütün mahalle toplandık. Son ihtiyaç ne olur artık büyü. Bak ne olur ya. Ay lütfen. Bak ne olur bak boynuzunu seveyim artık büyü ne olur. Hadi hadi. Bir dakika bir dakika büyümek üzere büyümek üzere. Hadi. O, ne? Son ihtiyaç. Şu an son ihtiyaç. Bakın arkadaşlar bu kadar kaldı. Söz veriyorum size. Son ihtiyaçtır yani. Bundan sonra da ne gelebilir ki? Allah'ım bitti bitecek ya. Dalga geçiyor resmen benimle. Bir tane de şöyle e, pizza görevi yapayım ben, değil mi? Evet, pizzacı olalım. <laughs> Pizzacılık en basit, hemen bitiyor. Hadi bakalım pizzacı olalım. Robot da altıncı oldum. Bu hiç hoş değildi. Kostüm olmasına rağmen çok üzüldüm gerçekten. Evet, hemen başlıyorum. Evet, üç pizza. Bize verilen az süre. Hadi bakalım. <laughs> Hemen pizzaları dağıtıyorum. yirmi saniyede pizza dağıt demişti bir arkadaşımız, hatırlıyor musunuz? Ee, o arkadaşımıza buradan selamlar. Onun yüzünden acı biberler yemiştim. Neyse. <laughs> Olabilir öyle şeyler. Hemen e, şunu da vereceğiz.
Niye gülüyorsunuz arkadaşlar ya? Komik mi gözüküyorum pizzacı olduğumda? Neyse gülün gülün. <laughs> Moralim düzeliyor benim de. Hadi bakalım. Size öpücük yollayarak hala devam etmem yoluma. Evet, hemen bitireyim de arkadaşlar. Unicorn büyüsün, Neşeli'nin büyümesini bütün e, beni takip eden arkadaşlarım ister diye düşünüyorum. Veya küçük kalmasını da isteyenler olabilir. Ya kalsın mı böyle işte ya, bu iyi. Verdim. Hadi. Beşinci seviye. Dalga mı geçiyorsun? Dalga mı geçiyorsun sen? Allah büyüdü mü? Ay büyüdü. Büyüdü yaşasın. Bir, iki, üç ve karşınızda devasa unicornum. Yok artık, bu ne? Ne oldu kızım sen? Kızım ne oldu sana? Ay bir saniye. Yok artık. Şuna bakın ya. Ay kocaman oldu ya. Saçının arkasından saç çıktı ya resmen. Şuna bakın arkadaşlar, kocaman oldu, yok artık. Bayağı büyük oldu. <laughs> Büyük oldu ya, kıyamam. Çok duygulandım gerçekten, çok duygulandım kızım, çok duygulandım. Evet, şimdi o zaman sıra e, ateş tilkisine geldi. Bir şuna bakın, Osman'a bakın, bir de Neşeli'ye bakın. Resmen kocaman oldu. Şimdi ateş tilkisine bir ad vermekle başlayalım. Adı ne olabilir bu sevimli yaratığın adı? Yaratık mı koysam acaba? Çok sevimli ya. Bu ne? Kuyruğu kıl kadar ya. Bu ne? Çok duygulanıyorum. Bu yanıyor arkadaşlar. O zaman ismini Yanık koyuyor. <laughs> Yanık. Yanık iyi. Yanık. Yanık koyulmuyor. Hayır. Yanık. <laughs> Yanık koydum. Tamam iyi ya. Yanık oldu ya. <laughs> İsmini Yanık koydum. Yamuğa benziyor ama olsun. Evet, hadi bakalım. Bir daha robota yarışmak istiyorum. Bir de belki ateş, yani yanık bana şans getirebilir diye düşünüyorum. Yanık. <laughs> Yanık biraz değişik bir isim oldu arkadaşlar. Ya yanmış. Yanık. Yanık kremi de sürmemiş. Kıyamam. Yanık öyle güneşin altında yanmış. <laughs> Yazık ya, yumurtası yok, güneş almış herhalde. on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, hadi bakalım. üç, iki, bir, başladı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Allah, sanırım birinci olabiliriz. Hadi burayı direkt böyle geçelim. Yes! Hadi. Buralardan çabuk geçmek istiyorum.
Hadi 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 hadi. Yapacağım yapacağım yapacağım. Lütfen lütfen lütfen. Belki birinci, belki ikinci olurum. İyi. Ha, ben uç, uçmaktan kazanıyorum. Yemin ederim bir tek uçmaktan kazanıyorum ben. Benim bir tek uçmam yararlı sanırım. Hayır, birincisi miymiş? Hayır, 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 hayır. Üçüncü oldum ya. Bence yine iyi. Ama bulabilseydim şey yapardım. Evet, hadi bakalım. Evet, hadi bakalım. Şimdi gidiyoruz. Evet. Aa, duş ihtiyacı gelmiş. Bakın yanığın seviyesi biraz daha yükselmiş. Hadi yanık ve siz. Hadi bakalım. Hep beraber gidelim. Ya. Evet, hadi bakalım. Gelin o zaman. Gidelim, hep beraber gidiyoruz. Yaşasın. Bir de hız kostümünden alsam tam olacak. <laughs> Bir saniye, o zaman şöyle yapalım. Hız kostümünü giyelim, ne dersiniz? Şu hız kostümü değil mi ya? Şu an hatırlayamadım. Evet evet, hız kostümü diye hatırlıyorum. Evet, yaşasın. Bakın bu çok güzel. Yani bu buna çok uyuyor. Evet, gerçekten biraz hızlı gidiyor. Ama şey, şu yeşil daha hızlı gidiyor galiba arkadaşlar. Bir bakalım. Evet, yeşil daha hızlı gidiyor. O zaman niye bu daha pahalı? Bu daha pahalı diye biliyorum. İşte hız gitme özelliği var bir tek. Hızlı gitme özelliği. Neyse, şimdi gidiyoruz. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Aa, eldivenleri takmadık. Aa, bununki şeydi. Bir saniye, eldivenleri takınca özelliği çıkacak, bakın şimdi. Evet, bir de bununla yarışılmalı değil mi? Bundan sonra bundan yarışacağım arkadaşlar. Hop. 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 Gidiyoruz valla. Kendi evimin gelme ihtiyacını neden duydum bilmiyorum ama. <laughs> Daha hayvanımı besleme için altısı. Daha doğrusu beslemek için değil de yani yanık benim için çok önemli biliyorsunuz. <laughs> Evet, hadi bakalım. Evet. Bu arada arkadaşlar kar topundan bir daha alamam galiba, değil mi? Yorumlara yazın. O kar topunu saç, saç diyen arkadaşım, sana buradan öpücüklerimi yolluyorum. <laughs> Aa, şuna bak, çok tatlı. Çok şeker. Bir de bunun annesi var yanında. Benim hayvanımın annesi var yanında, yanığın annesi. Aa, seni görmek güzel diyor. Seni de. Şimdi burada. Evet, hadi bakalım. Ya biraz sert büyüsün. Aa, ateş tilkisi. Bir saniye, pet yazacağım. Anlar galiba. Ev hayvanı. Ev hayvanım. Ay, çok güzel. Aydılar.
Aynılar annesi, yanığın annesi İdil'in hayvanı da değil mi? Ve suya dalıyoruz. Yaşasın. Nereden geldim belli değil. <laughs> Biliyorum ama. Neyse tamam o zaman. Ben bu kostümü artık daha iyi kullanıyorum. Ee, bakın. Hadi bakalım. Eve girelim. Hatta birinizin evine girip orada karşılamak istiyorum. Evet, hadi bakalım. Ee, İdil'in evine girmiş miyiz daha önceden? Bir bakalım. Evet, İdil'in evine girmemişiz. Hemen like atıp giriyorum o zaman. Ve evet, hadi bakalım. Vay! Ay ne güzel bir ev. Bir de renkleri önemli arkadaşlar. Evin düzeninden çok renkleri çok önemli. Ama bu arkadaşımız hem renklerini hem de evin düzenini çok güzel yapmış yani. Bayıldım. Kısacası bayıldım yani. Evet, hadi bakalım. Vay. Aa, bunlar da yorgan değil mi? Evet, yorgan çok mantıklı. Evet. E, çok güzel. Burası da tuvalet. Şöyle tuvalet. <laughs> Tuvalet bizim tuvalete ne kadar çok benziyor. <laughs> Gerçekten. Bak benim odam e, yani P K X D'deki gibi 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 gibi. Yani gibi benziyor. Bak odam buna benzemiyor mesela. E, odamda televizyon yok. <laughs> Çünkü televizyon salonda izlemek bana daha mantıklı geliyor. <laughs> Hadi vay, robot deseni de. Ay çok güzel, gözüm acıdı. O kadar renk, cıvıl cıvıl renkler var ki. E hani pet odası? <laughs> Hadi açıl açıl açıl. Ay, çıkamadım ya evin içinden. Bayıldım yani, çok güzel. Bayıldım. Muhteşem. Hadi bakalım. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Ne yapıyoruz? Bir kişinin daha evine gidiyoruz. Çünkü burada pet malzemeleri bulamadım. Mesela şöyle bir bakalım. Elanur'un evi var. P K X D Prenses diye bir arkadaşımız var. Onun evine girelim like atıp. Hadi bakalım. Vay, şuna bakın. Hop. Odalı ev işte. İstediğiniz amaçla kullanabilirsiniz. Aha. Gel bakalım yanık. Sana e, bir yer buldum. Pet shop. Pet shop gibi bak, bütün ihtiyaçlarını karşılayabileceğim bir yer. Ay, çok mutlu oluyor ya. Çok tatlı değil mi ama? Benim evime gidelim diyor. Hop. Hop. Burada hemen bir selfie çekilmek istiyorum. Bakın çok güzel oldu. Aha dur dur ya, paylaşmasaydım. Neyse. Paylaşayım, fark etmez. Vay, yedi olmuş, on nokta yedi olmuş. Hadi tramboline zıplayalım. Herkes gelsin. Yaşasın. Çok mutluyum bakın. Zıplıyoruz burada.
Aa, çok mutluyum tamam arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi ne yapıyoruz? O zaman yanın ihtiyacını da karşıladığımıza göre. Evet, şimdi Osman'a geçtik. Hadi bakalım. Osman çok küçük kaldı ya. Yazık, kıyamam. Osman'ın hep üzerine kalacak aksesuarı bu arkadaşlar. Bunu asla çıkarmayacağız ama çok şeker bir hayvan değil mi arkadaşlar Osman? O ne öyle? Nereye gidiyor kız? Yok artık kız. Evrene gidiyor. Yok artık. Şuna bakın arkadaşlar. Gittikçe gidiyor maşallah. <laughs> Çocuğun yazık. Çocuk değil mi sonuçta? Osman daha genç. Yani çocuk daha. Sonra öyle yapınca genç oluyor. En küçük bacakları çıkmadan önce bebek. Ayakları çıkmadan önce, patisi falan çıkmadan önce daha bebek. Bu haldeyken daha çok büyümemişken, orta halliyken çocuk. Büyüyünce genç. <laughs> Evet, o, <laughs> o yüzden büyütmeyi sevmiyorum o kadar çok. Ama ihtiyaçlarını karşılamak, gerçek bir çocuk gibi bakmak çok eğlenceli. Evet, hadi bakalım gidelim. Hayvanlarınız varsa yorumlara yazın. Hadi bakalım. Arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.